Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Erdoğan'ın diplomasının peşinde 1. Bölüm. Recep Tayyip Erdoğan'ın 10 Ağustos 2014 tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde Yüksek Seçim Kurulu'na verdiği noter tasdikli diploma ortaya çıkar çıkmaz sahte olduğu iddiaları ortaya çıktı. O günden bugüne Türkiye'de tek bir siyasi parti orijinal diploma nerede diye hukuki bir mücadeleye başladı. Halkın Kurtuluş Partisi. Ziyaretime gelen HKP Genel Sekreter Yardımcısı ve Ankara İl Başkanı Avukat Sait Kıran'la MYK üyesi Adnan Okur, 4 klasör belgeyle Erdoğan'ın diploma arayışını ortaya koydular. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının peşine düşen tüm gazetecilerin ve siyasetçilerin Erdoğan'ın diplomasının peşine de düşmeleri gerekir. Bu yazı dizisinde tek bir kelime yorum yoktur. HKP'nin Erdoğan'ın varsa gerçek diplomasına ulaşabilmek için verdiği ancak engellendiği hukuki mücadele vardır. 1. 28 Eylül 2015'te YSK'ya yaptığı başvuruda Anayasanın 101 ve 6271 sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun 6. maddesinde öngörülen seçilme yeterliliği bulunmadığından Cumhurbaşkanlığının düşürülmesi ve hakkında TCK'nın 204. maddesinde öngörülen resmi belgede sahtecilik iddiası için suç duyurusunda bulunulması istendi. YSK yanıt olarak suç duyurusunu HKP yapsın dedi. 2. 23 Ekim 2015'te Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Erdoğan hakkında resmi belgede sahtecilikten suç duyurusunda bulundu. Savcı kararında TC İstanbul Üniversitesi İktisadi ve Ticari Fakültesinden 1980-1981 yılında mezun oldu diyerek diploma hakkında hiçbir hukuki inceleme yapmadan işleme konulmama kararı verdi. İstanbul Üniversitesi vurgusu da dikkat çekti. İşleme koymama kararı verildi. 3. 13 Temmuz 2017'de Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. AYM Genel Kurulu'nu sunulmadan sadece iki hakim imzasıyla 3 Ocak 2019'da başvuru reddedildi. 4. 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimleri için adaylık başvurusu yapınca 22 Mayıs 2018'de YSK'ya dilekçe vererek Erdoğan'ın adaylığının iptalini istedi. YSK başvuruyu bizden önceki kurul 2014'te kabul etmişti diye reddetti. 5. 13 Haziran 2019'da bir kez daha YSK'ya başvurarak suç duyurusunda bulunulmasını talep etti. YSK yine reddetti. 6. Türkiye Noterler Birliği Erdoğan'ın YSK'ya verdiği diploma fotokopisini aslını görmeden yasaya aykırı şekilde aslı gibidir diye onaylayan noter katibiyle notere uyarma cezası verildiğini açıkladı. 7. 17 Haziran 2019'da noter ve katibi hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Takipsizlik kararı verildi.
8. 26 Haziran 2019'da Türkiye Noterler Birliği Disiplin Kurulu tarafından 23.05.2019 tarih 2018 Taksim 263E 2019 Taksim 158 K sayılı kararıyla verilen uyarma cezasına itibar etmeyen, Anayasa 101'e göre Cumhurbaşkanı seçilme yeterliliğine sahip olmayan Erdoğan'ın resmi evrakta sahtecilik suçunu görmezden gelen YSK üyeleri hakkında TCK'nın 257. maddesine göre görevi kötüye kullanmak ve 279 Taksim 1. maddesinde düzenlenen kamu görevlisinin suçu bildirmemesi suçlarını işledikleri için Yargıtay 1. Başkanlık Kurulu'na suç duyurusunda bulundu. Hiçbir işlem yapılmadı. 9. 4 Ocak 2021'de ÖSYM'ye şu talepte bulunuldu. 1. Erdoğan üniversiteler arası seçme sınava girmeye hak kazanmışsa mutlaka bir liseden mezun olduğunu bildirmiştir. Eğer söylendiği gibi İmam Hatip Lisesi'nden mezun olmuşsa o dönemin koşullarında 1970'li yıllar üniversiteler arası seçme sınavına kabul edilir ama o zamanki adıyla Yüksek İslam Enstitüsü dışında başka bir bölüme girmesi mümkün değildir. 3. O dönemde Erdoğan'ın ÖSYM'ye bildirilen mezun olduğu lisenin adının, 4. Girmişse üniversiteler arası seçme sınavında aldığı puanın, 5. Almış olduğu puanla girmiş olduğu okulun, 6. 1974 yılında yapılan üniversiteler arası seçme sınavında verilen resmi sınav sonuç belgesinin bir örneğinin arşivden çıkarılarak verilmesi için gereğini rica ederiz. Hiçbir yanıt verilmedi. Yarın ikinci bölüm.